Bugün Moda sahnedeyiz. Çok güzel bir nitelikli bir oyun başlayacak biraz sonra. Ben oldukça merak ediyor idim. Bir türlü kısmet olmayan bir oyun benim için. Herkes Kocama Benziyor. Oyunumuzun adı bu. Emek Tiyatrosu'na ait, Kadıköy Emek Tiyatrosu'na ait bir oyun. Oldukça güzel işlenmiş. Gündemimizle ilgili, insanlarla ilgili diye düşünüyorum. Merhaba Pınar Hanımcığım, nasılsınız?
Merhaba, sizi gördük daha iyi olduk.
Misafircilik oynayalım şöyle karşılıklı.
Hoş geldiniz.
Pınar Hanım şu anda biraz prova alıyordu. Biz böldük arada provasını.
Hiç sıkıntı değil. Hoş geldiniz.
Devam edecek biraz sonra. Sağ olun. Alice Çalışkan yazmış.
Evet.
Dün biz şeyle de görüştük. Emre Ünsal'la, Hakan Emre Ünsal'la.
Hı hı. Hı hı.
Kendisi yönetmenimiz gelemiyor bugün.
Evet.
Siz de hayat veriyorsunuz bu oyuna.
Evet.
Ne anlatıyorsunuz diyeceğim.
Evet.
Adından birazcık çıkartıyorum bir şeyler ama herkes kocama benziyor.
Evet. Evet, az buçuk bir tahminimiz oluyor oyunun isminden.
Evet, değil mi?
Karakterimizin ismi Ayten, orta yaşlarını biraz geçmiş, yalnız yaşayan bir çocuklarını büyütmüş, pavyonda çalışan bir kadın.
Hı hı.
Pavyonun tuvaletinde temizlikçilik yapıyor.
Hı hı.
Bir gece bir olay yaşıyorlar pavyondaki diğer çalışma arkadaşlarıyla birlikte. O olay adeta bir dönüm noktası oluyor. Ondan sonra hayatı bir kırılma gibi, hayatı ve hayatındaki birçok etmene bakış açısı, tavrı, tarzı değişiyor.
Bir kırılma gibi.
Bu değişimin hikayesini anlatıyor seyirciye.
Çok güzel. İçinde ne varsa çıkıyor bir anda.
Aynen öyle.
Yüzleşme gibi.
Kesinlikle.
Buzdağının altında görünmeyenler bir anda fışkırıyor diyorsunuz.
Ya bir anda fışkırıyor.
Değil mi? Çoğumuz yaşarız zaman zaman.
Evet, galiba da bu kesinlikle öyle.
Hayatın içinden bir şey bu.
Herhalde orta yaş kadınlarının çoğunun başından da geçen, aynısı olmasa bile benzeri geçiyordur mutlaka.
Hı hı. O yüzden kadınlar 40'ından sonra yaşar, çarpıştığı, yakaladığı için, isyankar olduğu için belki de, değil mi?
Katılıyorum, katılıyorum. Katılıyorum, öyle. Tesadüf olmasa gerek.
Hı hı.
Ayten karakterinin de 40'larında bu vakayı yaşamış olması, bu dönüşümü yaşamış olması.
Değil mi? Yaşıyor olması. Evet. Bir İzmir hikayesi var. Az önce ben duydum, çok heyecanlandım.
Evet, evet.
İzmir Devlet Tiyatrosu, Şehir Tiyatroları.
Ben İzmir Şehir Tiyatroları oyuncusuyum. Evet.
Evet.
2 yıllık bir tiyatro, bebekliğini bitirdi, çocukluğuna geçti diyorum ben.
Çok güzel, hayırlı olsun.
Şimdi de çocuğu uykuya yatırdık.
Ne kadar güzel bir şey.
Temmuz ayı boş ayımız, çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Ağustos'ta provalarımız başlayacak. 36 oyuncusundan biri de benim İzmir Şehir Tiyatroları'nın.
Peki bu emek tiyatroyla ilginiz nasıl?
İzmir'e girmeden önce Emek Tiyatrosu'nda Herkes Kocama Benziyor oyununu çıkarmıştık.
Ha,
Çok tazeydi.
öyle mi?
Evet, oynamaktaydı İstanbul sahnelerinde.
Aha. Ara mı verdiniz ondan sonra?
Hayır, ben İzmir'e gittim. Oradaki görevime başladım ama tüm boşluklarda İstanbul'a gelip bu oyunu ve diğer tırnak içinde hizmetçiler oyunumuzu oynayıp İzmir'e gidiyorum, İstanbul'a geliyorum.
Yine oyun. Aman.
İki şehirli Çok oyunlu.
Aa, ne güzel. Bu arada ben de İzmirliyim.
<laughs> Bir iki sezon. Aa, çok memnun oldum.
Sevgilerimi gönderin lütfen.
İletirim.
<laughs> İletin.
Çok sevdim İzmir'i.
Sizle tanışmak büyük keyifti. Sevgili Pınar Güntürkün kendisi, adı soyadı.
Benim için de öyle. Biz de çok mutlu olduk.
Yolunuz açık olsun. İzmir ve İstanbul, siz bu şekilde devam edeceksiniz yine.
Çok teşekkür ederim. Öyle görünüyor.
Bundan sonraki tarihiniz şeyde miydi? Özgürlük Parkı'nda Selami Çeşme Özgür.
Ağustos, 20 Ağustos Özgürlük Parkı'nda. Selami Çeşme Özgürlük Parkı 20 Ağustos'ta.
26 Ağustos'ta. 20 Ağustos.
Evet, büyük sahne, amfiteyatro diyorlar.
Tamam. Aha.
İki sahnesi vardır.
Evet arkadaşlar, duyurulur.
Özgürlük Parkı'nda buluşabiliriz en yakın bugünden sonra.
Özgürlük Parkı'nda bekliyor olacak Pınar Hanım.
Evet.
Kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Yolunuz açık olsun, alkışlarınız bol olsun diyeyim.
Ayaklarınıza sağlık. Hep birlikte sağ olun.
Kolay gelsin. Ben hemen şuradan kaçayım.
Tamam.
Siz devam edin. Biraz sonra seyirci girecek çünkü içeri.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Komple bir merhabalaşalım, tanışalım. Benim ismim Ayten. Ben bizim pavyonun tuvaletçi başısıyım. Bizim pavyonu bilenler biliyor. Aranızda beylerden tanıdıklarım var. Tanımazdan geliyorum. Ayıp olmasın, yanınızda bacınız, karınız var. Haydi siz de bilmiyormuş gibi dinleyin. Efendim tabi olmazsa olmaz her pavyonun bizim daha bura gibi böyle sahnemiz vardır. Orada sazlar çalarlar, kızlar oynarlar. Tabi yine olmazsa olmaz patronun odası var, mutfağımız var. Orada yemeklerimiz pişer. Kızların soyunma odası var. Orada giyinirler, süslenirler, soyunurlar, hazırlanırlar falan. Garsonların sazların dinlendiği, sigara içtiği ufacık leş gibi bir oda var. Bir de benim tuvalet var. Makamımda otururdum, dururdum. Biz bir gece bizim kızlarla bir vaka yaşadık. O geldik, oturduk. Sen dedi ne konuşuyorsun o heriflerle dedi. Sana ne dedim? E dedi gülüşüyorsunuz, ağlaşıyorsunuz, orada konuşuyorsunuz, bunlar senin başından ayrıl. Evet. Sana bir teklifim var dedi. Buyur dedim. Sen diyor bunları başına nasıl topluyorsan topla diyor. Sazlardan, kızlardan evvel diyor. Müşteriyi ısındırmış oluruz. Ben önden içki satışı yaparım. Sen de bahşişini alırsın. Ne dersin, deneyelim mi dedim, ben varım. Ben arpa tüneliydim, çırpınıp uçmaya yoktur kanadım. Acık da türkü. Ben bu kara bahtı çok yerlerde sınadım. Konuşunca konuşunca türkü söyleyesim gelir, alışın. Kara taşa bassam izim bellidir. Ay, ilk defa bu türküyü o meşhur gecede bizim kızlara söylediydim. O gece zaten ilklerin gecesi dedim ya, dur hepsini anlatacağım.